Ne yapıyorsunuz? Kartal ne yapıyorsun annem?
Hamur var.
Hamur. Gözde sen ne yapıyorsun bebeğim?
Ben kuş yapıyorum.
Ne şekli yapıyorsun?
Ay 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 ay, ben kırmızı yapıyorum.
Hamur var.
Kırmızı mı yapıyorsun? Pasta yapacak mısın bana? Pasta yapar mısın?
Kırmızı pasta.
Mehmet Kartal sen?
Ben sana adam pasta yapıyorum.
Adam pasta. Yap bakalım nasıl yapıyorsun pastayı.
Gözlü ama.
Tamam. Yap bakalım.
Yaptım. Şimdi bunu pişireceğim.
Pişirecek mi? Tamam.
Bir tane.
Bu hamuru oğlumla beraber yaptık, değil mi annem? Nasıl yaptık?
Küçük olması lazım.
Neler koyduk? Hatırlıyor musun?
Hamur.
Başka?
Bunları içinden alacağız. Bunu pişireceğiz.
Tamam. Pişirecek mi?
Pişirdik. Hadi pişti, yiyebilirsin.
Aferin. Teşekkür ederim.
Şimdi çıkartacağız.
Sen ne yapıyorsun Gözde? Gözde.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Ben de pasta yapıyorum.
Yavaş yavaş çıkar. Pembe panter mi yapıyorsun?
Ben de pasta.
Pasta yapıyorsun.
Ben bir şey pastası yapıyorum.
Aferin.
Ayaklarını şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Ayaklarını da şeyle. Ben de yapıyorum. Böyle de olacak. Manda.
Tamam.
Üstüne de yapıyorum onu.
Neyini yapıyorsun?
Üstüne de.
Üstünü de yapıyorsun. Yeşil adam mı oldu o?
Hı hı. Şuradan oldu. Neşet aldım. Ben ellerini yapacağım.
Yap bakalım. Nasıl yapacaksın ellerini?
Elleri bu.
Bakalım. Mehmet Kartal. Oo, çok güzel olmuş. Eline sağlık bebeğim.
Şimdi çok pişirdi.
Pişiyor mu şu anda?
Daha pişmiyor. Şey oluyor. Dönüyor.
Dönüyor. Gözde sen
Döndürdü. Şimdi biraz da şey ekleyeceğiz.
yaptın mı pastanı?
Ben de pasta ekliyoruz.
Neyli pasta yapıyorsun?
Çikolatalar. Ne?
Neyli pasta yapıyorsun?
Ben de kırmızı.
Kırmızı. Çilekli mi pasta yapıyorsun yoksa?
Pasta yapıyorum.
Çilekli pasta mı yapıyorsun?
Ben
Bakalım. Pastanı göster bize.
elmalı, yeşil elmalı yapıyorum.
Ay, Gözde'nin pastaları kaç tane pasta yapmış? 1, 2 ve 3 tane pasta yapmış benim kızım.
Ben de senin için yapıyorum.
Ay, teşekkür ederim annem.
Bak bu kurabiye adam elmalı oluyor.
Aa, elmalı kurabiyeli adam mı yaptın?
Çok güzel.
Sen kurabiye mi seviyorsun?
Evet.
Kurabiye mi yiyeceksin?
Evet annem.
Daha pişecek o.
Tamam.
Şimdi bu pişme. Bunun üstüne şimdi çıkartıyoruz. Şimdi bunu pişiriyoruz.
Hı. Aferin benim kuzularıma.
Yeşil vardı bir tane yeşil.
O ne Gözde?
Bak bu da yeşil abisi.
Şekil mi yapıyorsun?
Yeşil abisini de yeşil yaptı.
Tamam. Abisini de yap.
Kafası böyle olacak. Bak abisinin kafası da bu.
Tamam.
Yani kaç yapıyor?
Aferin size.
O ne yapıyor?
Pasta yapıyor abisi.
Pasta değilmiş o.
Pasta abisi.
Bu değil pasta. Baş. Bu pasta.
Sen kurabiye yapıyorsun. Gözde de pasta yapıyormuş.
Bu da.
Değil mi Gözde?
Hayır. Kurabiyeli pasta.
Öpücük ver bana.
Kurabiye pastası. Abisi.
Öpücük vereceğim mi anne?
Ne? Kurabiye pastası.
Çok mu ciddiyiz? Hı? Evet, şu anda çok ciddiyiz. Tüm konsantremizi hamura vermiş durumdayız. Hiç anneye pas yok.
Pas var.
Seni yerim.
Dur.
Duruyorum.
Dur anne.
Ben de duruyorum. Siz de durun.
O benim.
Senin mi? Hı, şakacıktan yiyorsun değil mi Gözde?
Gerçek yiyor.
Gerçek yeme Gözde. Olmaz. Şakacıktan. Benim kızım şakacıktan yiyor abisi. Bay bay yapın bakayım. Bay bay.
Görüşürüz. Bizim oldu.
Görüşürüz. Ay çok güzel olmuş.
Bak onun abisi bu.
Eline sağlık Mehmet Kartal. Görüşürüz Gözde.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bak ben ne yaptım. Abisini de kardeşini yaptım.
Ay, çok güzel olmuş. Seninle aynı Gözde gibi olmuş değil mi?
Şimdi çıkartırım. Nasıl çıkacak bu?
Gözde şakacıktan yiyorsun değil mi? Görüşmek üzere.